Şadok, Pomelo ailesinden şadok diye adlandırdığımız dev bir narenciye. Ee, böyle insanın eline aldığı zaman vay be bunu nasıl yiyeceğim, ne yapacağım, bu ne diye merakla bakıyor. Çok keyifli, çok lezzetli. Dışı sarı, kalın kabuklu, içi kestiğiniz zaman ise hafif pembeye giden bir meyvesi var. Şimdi lafı uzatmayalım çünkü burada asıl nasıl kesildiği ve nasıl yendiği ve nasıl kullanıldığı önemli şadokta. Ee, biz bunu arka alt tarafından şu şekilde kesiyoruz. Böylelikle bütün liflerine hakim bir görüntü ortaya çıkıyor ve aynı zamanda kullanım kolaylığı olacak. İnanılmaz kalın ve yumuşak, bakın bir et yapısı var, beyaz et yapısı var. Meyvesinin segmentleri tane tane tek tek görülüyor. Kabuğu ise aslında o beyaz et yapısına göre bayağı da ince. İnanılmaz tatlı bir kokusu var. Ee, lütfen beni kullan, lütfen beni ye diye bağırıyor resmen bu meyve. Elma dilimler gibi dilimleyeceğiz ve bütün bu beyaz yapısından arındırmamız gerekiyor. Zaten çok kolay çıkıyor. Çok yumuşak bir beyaz yapısı var. Ama asıl kritik nokta bu operasyon tamam değil. Çünkü bunun üzerinde kalın bir zar var. Şu gördüğünüz zar. Bakın. Bunu kullanmıyoruz. Yemiyoruz. Bundan kurtulduğumuz zaman ise bu segmentler, size şöyle bir tabakta göstereyim hatta. Şadok segmentlerini şu şekilde elinizle çıkartıp parça parça, tek tek, tane tane, daha özenli yaparsanız gerçekten tane tane patlatmadan kullanabilirsiniz. Of. Arkadan çok hafif bir greyfurt ama asla acılığı yok. Nefis bir meyve. Biraz çiçeksi lezzetler de var. Biraz bal tadı geliyor hafif arkadan. Ve müthiş bir görsel. Bu segmentleri tek tek kullanarak salataların, mezelerin üstüne atabilirsiniz. Ee, bunun e, levrek marin ya da ceviche tarzı yemeklerde hem dekoratif hem lezzet katıcı bir unsur olarak bu segmentleri kullanabilirsiniz. Ve de böyle de yiyebilirsiniz. Gerçekten nefis.